Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere elimde bulunan omix X altı yüz N F C <clears throat> telefonunun, Android telefonundan biraz bahsedeceğim. Bir de bu telefonlarda hepsinde genellikle olan, e, pil sorunu var. Ondan da bahsetmek için aslında bir videoyu çektim. <clears throat> Yani Türk Telekom'un yaptığı Omix telefonu gerçekten güzel bir telefon. Yani dış dizaynı falan cam gibi güzel, dört dörtlük bir telefon. Yani boyut olarak efendim Redmi on ikiden, Redmi on iki Pro'dan falan biraz daha, e, büyük, gösterişli, efendim kullanımı güzel bir telefon. Ama gel gelelim arkadaşlar, e, söylediğim gibi kronik bir arızası mevcut. Şöyle açtığımda bakıyorum. E, ekranı görüntüleyebiliyorum şu anda. Yani şöyle bakıyorum. Bu sürati falan her şey güzel. Diğer telefonlarda yan olarak çekiyorsunuz. Yani şöyle yana çekerek açıyorsunuz. Bunda dik olarak açıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Bu yine altı artı altı on iki gigabayt RAM'i olan bir telefon. Ee, N F C mevcut bunda. N F C biliyorsunuz açık olduğu zaman, e, telefonlar yan yana getirildiğinde arada herhangi bir Bluetooth'tur, şudur budur olmadan, e, bilgi alışverişi yapabilen bir sistem. Evet. Bu telefonun, e, gerçekten görünümü, kullanımı vesairesi güzel ama bunlarda kronik bir pil sorunu var arkadaşlar. Tam kullandığınız en önemli yerde pat diye kapanıyor. Biz de en sonunda bu telefonumuzu servise aradık ve servis bize, e, kendilerine göndermemizi söyledi. Ta İstanbul'a kadar gitti bu telefon. Daha sonra efendim geri geldi. E, yani pilini değiştirdiler herhalde. Şu anda kullanıyoruz ama yani zaten bu tutulsaydı bayağı da bir fiyat olurdu. Fiyatı da yok şu anda. X altı yüz N F C'lerin aşağı yukarı beş bin lira civarında falan halen. E, tutulmadığı buradan da belli. E, pil sorunu var arkadaşlar bunlarda. Servise gidiyor geliyor. Pilini değiştirdiler ama ne kadar gidecek onu da bilmiyoruz. Bunu da böyle bir video çekerek antiparantez sizlerle paylaşmak istedim. Yani tavsiye edilmeyecek bir telefon. Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.